Oku.
Kalemden mektup var.
Hı hı.
İlkbahar gelmişti. Bütün çocuklar badem ağacının altındaydı. Bazıları oyun oynuyor, bazıları sohbet ediyordu. Mahallenin çocukları bu ağacı çok seviyordu.
Biraz sesli, biraz daha bağır.
Biraz sonra Defne ve Çınar da geldi. Çınar hemen misket oynayan arkadaşlarının yanına geçti. Defne de Aslı'ların yanına gitti. Aslı yine yeni kalemlerini gururla gösteriyordu. Defne'ye dönerek bu pembe kalem çok güzel, yazın güzel. Yazınca pembe pembe parlıyor dedi.
Aferin kızım.
Artık eski kalemlerime ihtiyacım yok. Yeni kalemlerim bana yeter de artık kurşun kalemlerimin hepsini atacağım diye ekledi. Defne arkadaşının bu sözleri karşısında üzülmüştü. Aslı'ya da düşüncesinin yanlış olduğunu anlatmalıydı.
Aferin.
Akşam olduğunda Defne annesine Aslı'nın düşündüklerini anlattı. Annesi Defne'ye mektup yaz dedi. Defne anlamadı. Annesi gülümsedi. Bu açıkladı. Gülümsedi ve açıkladı. Bir kurşun kalemin ağzında yazacaksın Defneciğim.
Oku hadi.
Kurşun kalem Aslı'ya nasıl üretildiğini anlatacak. Ne dersin? Defne bu fikre bayılmıştı. Zaman kaybetmeden mektubu yazmaya başladı.
Hı hı.
Ertesi gün Aslı'ya bir mektup geldi. Mektup pembe bir zarfın içindeydi. Aslı merakla mektubu okumaya başladı. Merhaba Aslı, ben Kurşun Kalem. Sana kendimi anlatmak istiyorum. Ben dağdaki ağaçlardan üretiliyorum. Ağaçlar küçük küçük çubuklar halinde kesiliyor. İçlerine grafit denilen bir madde koyuluyor. İnsanlar beni üretmek için uğraş veriyor. Sayemde dünyanın dört bir yanında satır satır yazı yazıyor. Yazıyor. Unutma.
Bir de oku şurayı.
Şurayı mı?
Çabuk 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 çabuk.
Yazılıyor.
Evet.
Unutmadan sen beni ve arkadaşlarımı atınca biz çok üzüleceğiz.
Hı hı.
Son olarak aslında dünyada bize sahip olamayan onlarca çocuk var. Bizi attığında israf etmiş oluyorsun değil mi? Bir de biraz olmazsak kalemtıraşlar da olmazdı biliyor musun? Kalemler olmazsa kalemtıraşlar da olmaz.
Yorum yok, yorum yok.
Kurşun kalem mektubunu güzel sözlerle bitirmişti. Bu mektup Aslı'nın çok hoşuna gitti. Aslı kalemlerine diye değer vermesi gerektiğini anlamıştı. Artık eski ya da yeni tüm kalemlerine önem verecekti. Aslı mektup fikrinin Defne'ye ait olduğunu öğrenince çok şaşırdı. Arkadaşına eşyalarına önem göstermesi gerektiğini bu şekilde anlattığı için çok teşekkür etti.
Aferin kızım.